Aslında bu videoyu yapmak kafamda yoktu. Ancak Pavlovich'in Curtis Blaydes'e de yaptıklarından sonra Pavlovich için bir video çekmenin şart olduğunu hissettim.
İlk roundun bitmesine yine bir sağ aparkat çok iyi. Bir sağda bu iş bitiyor gibi. Bu iş bitiyor gibi. Curtis Blaydes'i de bitiriyor. Sergei Pavlovich herkese sorun, herkese problem.
Pavlovich U F C'de çıktığı son altı maçın hepsinde rakiplerini ilk roundda bitirmeyi başardı. Ve bu altı maçta kafeste kaldığı toplam süre sadece on bir dakika otuz yedi saniye. Sergei Pavlovich hem kafesin içinde yaptıkları hem de korkutucu dış görünüşü ve donuk bakışlarıyla muhtemelen hepimize Ivan Drago'yu hatırlatıyor.
You will lose.
Bu ikilinin bir ortak noktası daha var. Spot ışıklarından uzak kalmaları. Rocky dört filminde bildiğiniz gibi Ivan Drago müthiş bir boksör olmasına rağmen kimse tarafından bilinmezken bir anda ortaya çıkıp Apollo Creed'i yok etmişti. Aynı durum Sergei Pavlovich için de geçerli. Kimse tarafından bilinmiyorken iki bin on dokuz yılında U F C'ye sessiz sakin bir giriş yapan Sergei, savaş ve pandemi gibi sorunlara rağmen dört yılda bütün ağır sikleti yok etti. Ve hala hak ettiği değeri görebilmiş değil. Kendisinden daha az potansiyelli birçok dövüşçü yıldız muamelesi görürken bu adam doğru düzgün tanınmıyor bile. Ancak artık Pavlovich'in zamanı geldi. Sıradaki maçı ağır siklet kemeri için Jon Jones Stipe Miocic karşılaşmasının galibiyle olacak. Peki Sergei Pavlovich kendi Apollo Creed anını yaratabilecek mi?
If he dies, he dies.
Pavlovich.
Oh my God.
That's the boy.
Yeah.
Sergei Pavlovich, that motherfucker. That's the Russian Fedor. He's his boxing is fucking tight. Very tight, man. Real power punches, excellent technique, big guy too.
Sergei Vladimirovich Pavlovich on üç Mayıs bin dokuz yüz doksan ikide Rusya'nın güneyinde küçük bir kasaba olan Orlovski'de dünyaya geldi. Birçok Rus erkek çocuğu gibi Pavlovich de küçük yaşta ailesi tarafından dövüş sporlarına yönlendirilmişti. beş yaşında güreşmeye başlayan Pavlovich on yedi yaşına kadar güreşe devam etti. Bu süre zarfında dövüş sporlarını izleyerek büyüyen Pavlovich'in idolü tabii ki de Fedor'du ve Fedor sayesinde M M A'ye de merak salmıştı. Liseyi bitirmesinin ardından ise Rus ordusuna katılan Sergei hava kuvvetlerinde görev alıyordu. Rus ordusunda verilen dövüş eğitimleri sırasında Combat Sambo eğitimlerine katılmış, dövüş sporlarından uzak kalmamıştı. Askerden döndükten sonra ise M M A antrenmanlarına başlayan Sergei Pavlovich iki bin on dört yılının Kasım ayında Rusya'nın yerel organizasyonlarından biri olan Fight Night etkinliğinde Alexander Derevyanko'ya karşı ilk defa kafese girdi.
Бойца дебют. Именно на битве восемнадцать он откроет свой профессиональный рекорд. Sergei Pavlovich!
Pavlovich tabii ki rakibini ilk roundda bitirmeyi başardı. iki bin on beş yılında ise tamı tamına beş defa kafese giren Pavlovich'in kafeste kaldığı süre ise sadece dört dakika yirmi saniyeydi. Bu beş maçın hepsinde de rakiplerini ilk roundda bitirmeyi başaran Sergei'yi Rus M M A fanları arasında yavaş yavaş tanınmaya başlamıştı. Pavlovich iki bin on altı yılında da hız kesmeden dövüşmeye devam etti. Çıktığı dört karşılaşmanın hepsinden galibiyetle ayrıldı. Artık Rusya'daki yerel rakipler kendisi için yetersiz kalıyordu ve seviyesini yükseltmesi lazımdı. Bunun farkında olan Sergei Pavlovich iki bin on yedide Amerika'ya giderek Team A K A ile yani Habib ile antrenmanlar yapmaya başlamıştı. Muhtemelen Daniel Cormier ve Habib'in Dana White ile olan bağlantılarını da kullanarak sadece bir yıl sonra iki bin on sekizde U F C başlangıcını yaptı. Dana White Pavlovich'in potansiyelini görmüş olacak ki ilk maçındaki rakibi ağır siklet sıralamasında altıncı sırada olan Overeem'di. Pavlovich, Habib ve D C gibi güreşçilerle çalışmasına rağmen ilk maçında yerde ağır bir şekilde bitirildi.
Oh, oh, big shot. Pavlovich is covering up. Overeem thinks the finish is here.
Bu maçtaki yer oyunu yüzünden Pavlovich çokça eleştirilse de o gece tek sorun yer oyunu değildi. Sanıyorum ki U F C'deki ilk maçın verdiği heyecan ve gerginlik yüzünden kafeste çok tutuk bir Sergei izledik. En iyi yaptığı iş olan yumruk sallamak konusunda bile tedirgindi. Sergei bu maçın ardından A K A'den ayrılarak çalışmalarının çoğunu ana vatanı olan Rusya'da sürdürmeye başladı. Belki dil, belki de kültür bariyerini aşamadığı için Amerika'da istediği katkıyı alamamıştı. Ancak Pavlovich bu maça kafayı takmadan sadece gerekli dersleri çıkartarak çalışmalarına devam etti ve kendisini ağır siklet kemer maçına götürecek olan altı maçlık knockout serisinin fitilini ateşledi.
Огонь на подавление! Враг сзади по левому флангу! Противник на северо-востоке! Противник северо-запад! Противник на юге! Они атакуют с юго-востока! Замечен противник на юго-западе! Вражеская... Oh! He detonates that right hand up.
Майк, как тебе мой бокс? Скажи.
Hey, how do you like that boxing?
Sergei bu altı knockoutla birlikte U F C'de ard arda en çok knockout yapan dövüşçü olmayı başardı. Adam rakiplerini adeta kıra kıra ilerliyor. Ancak videonun başında da bahsettiğim gibi hala hak ettiği değeri gördüğüne inanmıyorum. Hak ettiği değeri söküp alabileceği maç ise kapıda. Jon Jones.
And I think we all know that the next logical step is the title, but we also know that it's being held up right now. How long are you willing to wait for that title shot?
Отдохну, поем, посплю, еще раз отдохну. Подождем.
Sergey'nin bir sonraki maçının Jon Jones Miocic galibiyle olacağı yüzde doksan dokuz ihtimal ve kırk yaşında iki yıldır dövüşmeyen Miocic'e karşı ise favori tabii ki Jon Jones. Olası bir Pavlovich Jon Jones eşleşmesi ise beni şimdiden heyecanlandırıyor. İkisi de birbirinin antisi gibi. Jon Jones daha önce bu kadar sert vuran bir adamla kafese girmemişken Pavlovich'in ise grappling konusunda başının belada olacağı aşikar. Peki sizin Pavlovich hakkında düşünceleriniz neler?
Bu korkutucu adam Jon Jones'u yenip ağır sikleti domine edebilecek mi? Yoksa keçi her zamanki gibi rakibini kolay mı gösterecek?
So he's, to me, out of with Francis leaving, he's one of the most interesting guys at heavyweight. I'm very interested to see him fight a guy like Jon Jones. That, that's crazy to me.